Facelift deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama herkes sanki sadece yüz. Evet, facelift yüz germe enerjetik ama tüm bedende çalışan harika bir prosestir. Önemli olan burada mevcut olanı bizim için güzel hale getirmek ve onu dönüştürmek. Buna dair çok fazla şey var kilitlediğimiz ve asla dediğimiz şeyler bizim için o tabular işte. Yanlış olanlar ya da mümkün olmayanlar. Ya her şey mümkünse daha sürdürülebilir ve yaşanılabilir bir dünya için bu sınıflar çok güzel hediye. Lütfen bu hediyeleri kapalı bırakmayın. Açın kutulara bakalım içinde sizin için neler var. Herkese tekrar selam, merhaba. Bir önceki videomda demiştim ki Access Facelift'ten bahsedeceğim. İnanılmaz sorular alıyorum buna dair. Ee, çok fazla soru işareti var bence kafanızda. Facelift deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama herkes sanki sadece yüz. Evet, facelift yüz germe enerjetik ama tüm bedende çalışan harika bir prosestir. Bence kendi bedeninize bir hediye alacak olsaydınız, bu bir kıyafet ya da herhangi bir krem dışında ne kullanıyorsanız size iyi geliyorsa bedeninize sürekli aldığınız, satın aldığınız o her neyse ne olur birazcık da bu sınıflara katılın gelin. Beden sınıfları hayatınızda çok şeyin kilidini açıyor çünkü. Aynaya baktığınızda gördüğünüz her şey sizin bakış açılarınızı yansıtıyor. O kırışıklıklar, saçınızdaki beyazlar, belki saçınız döküldü, belki selülitleriniz var ya da yaşlanmaya dair her ne varsa o duyguları çok fazla hissetmeye başladınız. İşte şu kadar zamanım kaldı, belki de işte yirmi yıl daha yaşarım. İşte artık herhalde yavaş yavaş hastalıklar da başlar, artık işte yaşım şu kadar oldu. E, belki etrafınızdaki insanlar artık e, size o kadar çok şunu yansıtıyor. Gençler evlenmeye başladı. Sizin yaşınızdakiler yavaş yavaş yaşamınızdaki, yaşamlarındaki sevdiklerini kaybetmeye başladı ve yalnızlık deneyimliyorlar. Sizin de o endişe hemen o bedende tezahür etmek istiyor, başlıyor kalpte ve ne diyor? Yalnız kalacağım. Yalnız kalabilirsin. Artık zamanı. Ve o korku ve endişe içinde siz kendinizi birden buluyorsunuz. Yalnız kalacağım. Hayır. Bunların hepsi bu realitenin içinden sizin aldığınız, sizin zannettiğiniz aslında ait olmayan. Access diyor ki yüzde doksan sekizi her ne varsa size ait değil. Gün içinde sizi sınırlayan ya da devamlı dönüp durup aynı duygunun içinde buluyorsanız kendinizi, lütfen orada bir bakın bakalım. Nasıl bir enerji var ve sadece sorun. Bu da yine çok güzel bir araçtır. Buna dair yeni bir video çekeceğim ama burada da söylemek demek ki yeri ve zamanı şimdiymiş. Bu kime ait?
Bu kime ait aracını her duygu ve düşüncenin içinde, her ağrının ve sızının içinde kendinizi bulduğunuzda kullanabileceğiniz bir araç. Çünkü dediğim gibi yüzde doksan sekizden fazlası size ait bile değil onların. Kimlikleşip sizin yaptığınız için ancak onları işte deneyimliyor oluyorsunuz. Bu aracı kullandığınızda o alan, o enerji değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Ve size ait olmadığı için en sonunda da diyoruz ki bu kime ait, bu kime ait soruyoruz. Ve enerji hafifledikten sonra odaklandığınız duygu ya da ağrı her neyse bilinç ekleyerek kaynağına ya da sahibine iade ediyorum demeniz gerçekten çok büyük bir kapı açacak size. Bunu kullanmayı seçerseniz çok güzel bir hediyedir. Dursun cebinizde, ihtiyaç olduğunda çıkarın ve kullanın. Ekmek istemiyor, su istemiyor, para istemiyor. Buna sahipsiniz. Bunlar bence sizin çok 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 büyük hediyeleriniz. Ne olur bunu gör, bunları görmezden gelmeyin. O kadar güzel, o kadar katkı dolu, o kadar sizin için yapılmış ve sadece seçiminizle ait olabileceğiniz bedava şeyler ki bunlar. Ne olur kullanmayı seçin siz de. Facelift sınıflarında yüz dışında bedeninizde yanık izleri, yara izleri, belki egzamanız var, kaşınıyorsunuz, vitiligo, ne var hizmet etmiyor ve gördüğünüzde memnun değilsiniz. Akneler, sivilceler, o gençlerin mücadele ettiği belli bir yaşa kadar ergenlikte her birinden, her birinden bu sınıfta özgürleşmek, kurtulmak demiyorum çünkü kurtulmak çok ağır bir enerji. E, onun da olmasının bir nedeni var. Onun da olması için bizim bir payımız var. Onun için burada ne birisini yanlış kılmak, ne kendimizi yargılamak değil. Önemli olan burada mevcut olanı bizim için güzel hale getirmek ve onu dönüştürmek. Bu sınıflarda her birinden gerçekten özgürleşmek mümkün. yirmi dokuz tane enerji var facelift sınıfında ve bunları aktif ettiğimizde, bedenlerin üzerinde çalışmaya başladığımızda her şey mümkün. Benim bir sınıfımda laktoz alerjisi tek bir seferde, tek bir sınıfta bitmişti mesela Almanya'daki bir danışanımın. Bunların mümkün olduğunu bilin ve bunlara dair bakış açılarınızdan lütfen serbest bırakın ve özgürleşin. Şaşırma enerjisi, aa nasıl oldu şeyi size bir anda geri getirebilir. Sonuca bağımlanmadan hiçbir şekilde nasıl olduğunu bırakın çalışsın. Siz sadece gönüllü olun ve siz sadece ona izin verin. İşte orada gerçek güç, orada gerçekten açığa çıkacak o sizin için e, hediye olacak şeyler var işte. Siz buna izin verdiğinizde göreceksiniz ki bedeninizde çok şey değişecek. Hamilelikten sonra sizin bedeninizi rahatsız eden çok şey var. Hanımefendileri biliyorum, çok fazla danışan var buna dair bana gelen. Onlardan Özgürleşmek, bedenden onları silmek. Artık onların mevcut olmaması sadece bu sınıflarda sizin bir dokunuşunuzla. Bazı bedenler dokunulmayı çok sever, bazı bedenler çok temastan hoşlanmaz. Çok güzel bir enerji ki bu facelift. Normalde dokunarak, hafif dokunuşlarla ama işte yüzümüzdeki o hoşumuza gitmeyen ne var diyelim, göz altlarımız, alnımız, işte diyoruz ya kaz ayakları, dudaklarımıza kadar belirginleştiren, dudaklarını dolgunlaştıran, burun kemiğini incelten, hatta gözlerinin rengini değiştiren, yurt dışında çok fazla katılımcı var. Evet. Bu evet duyduğunuzda çok mümkün gelmiyor değil mi? Çünkü buna dair çok fazla şey var kilitlediğimiz ve asla dediğimiz şeyler bizim için o tabular işte. Yanlış olanlar ya da mümkün olmayanlar. Ya her şey mümkünse ve mümkün olması için sadece sizin o bariyerlerinizi aşağı indirmeniz gerekiyorsa, başka hiçbir şey yapmanıza ya gerek yoksa, yargılarınızdan, o sabit bakış açılarınızdan özgürleştiğinizde aslında her şey sizin için daha açığa çıkabilir bir hale geliyor. En yüksek versiyonunuz her neyse bu sınıflarda işte onlara sahip olmaya başlıyorsunuz. Potansiyelleriniz teker teker açığa çıkıyor. Sadece küçük dokunuşlarla. Aa, dokunmayı sevmiyor musunuz? O zaman her birimizin biliyorsunuz ki bir de enerji bedenleri var. Zaten onu seanslarda algılıyoruz. O bir ısı olarak gelebilir. Her beden için farklı. Parmak uçlarınız karıncalanabilir. Enerjiyi algılayabilmeye izin vermek bunun ilk adımı ve o seanslardan sonra dokunmadan da ya da dokunarak da her neyse ben gelenlere soruyorum. Neyi değiştirmek istersin bedeninde? Hangi duygu? Belki travmaları var. Kaza geçirdi, yaralandı ve bir araba kazasıysa bu. Her diyelim o arabanın markası, modeli, rengi neyse onu gördüğünde aslında o aktif oluyor bedende. O titreşmeye başlıyor biz farkında olmadan gerilerde o hikaye dönmeye başlıyor. Bu travmaları da biz bu sınıflarda kolaylıkla değiştirebiliyoruz. Ve sizin bedeninizin en güzel, en neşeli, en keyifli ve en genç haline kapıları açıyoruz. Ve benim yaşıma inanmıyorlar. Ben diyorum ki ben yıllardır kendime bunu yapıyorum. Access Facelift. Tüm bedenimde uyguluyorum. Ve inanın o kadar kolay ve o kadar keyifli ve eğlenceli ki herkese de yapmayı seçiyorum. Küçük oğluma da yapıyorum. O da öğrendi ve uygulayıcı bana da yapıyor. Ve ne kadar güzel ki bu sınıflar bittikten sonra sertifikalarınızı alıp uygulayıcı olduğunuzda hem kendinize hem çevrenize seçen herkese katkı olmaya başlıyorsunuz. Üstelik eğer bu sizin için hafifse bunu meslek olarak yapabilir ve bir danışman olduğunuz için artık tüm danışanlarınıza bu seansları İstediğiniz ücrete yapabilirsiniz. Seans kısmındaki tamamıyla değerinizi kendiniz belirliyorsunuz. Access tabii ki buna kalış karışmıyor. Sadece sınıf ücretlerini belirler. Seans isterseniz X liraya verin, isterseniz C'ye verin. Hiç önemli değil. Sizin değerinizi siz kendiniz belirliyorsunuz ve şunu da unutmayın. Bazen diyorlar ki ne kadar alayım? Ne kadar bir para söylemeliyim ki ben bu seansı yapacakken? Size hafif gelen neyse, on lira hafifse on lira, bin lira hafifse bin lira. Ama size sadece ya bin liraya ver canım, niye daha ucuza veriyorsun dediklerinde siz bin lirayı diye telaffuz ettiğinizde içten içe ona ait olmadığınızı, o değere sahip olmadığınızı bildiğiniz, böyle düşündüğünüz için karşınızdaki insanlar da size gelip aa ne kadar pahalı, buna bu kadar para verilir mi diye içlerinden geçirecek belki dillendiremeseler de ve siz bir türlü o seansı yapamayıp kendinizi kapatmış olacaksınız. Lütfen bu sınıflardan sonra bol bol bunları uygulayın. Evet, belki önce katkı olmak için sevdiklerinize, ailenize tabii ki ücretsiz yapın ama ben diyorum ki her zaman bir denge olmalı. Siz birine seans yapın, o da size bir kek yapsın, kek yiyin beraber oturup ama mutlaka orada bir şeyler olsun. Bir de karşılığı olmadan e, ücretsiz yapılan şeyler ne yazık ki çok kıymet görmüyor, çok değer görmüyor ve çok da fazla insanlar onun o muhteşemliğini alıp kabul edemiyorlar. Çok onlar için değersiz olabiliyor. Her zaman bir şey için bir değer belirleyin. Bu sizin için hafif olsun, hafif gelsin ki bu sizin tarafınızdan açığa çıktığında herkes buna alıp kabul edebilen bir alandan yaklaşsın ve ne kadar çok seans, o kadar çok bedenlerin değişimi, o kadar çok dünyanın değişimi aslında. Daha sürdürülebilir ve yaşanılabilir bir dünya için bu sınıflar çok güzel hediye. Lütfen bu hediyeleri kapalı bırakmayın. Açın kutulara bakalım içinde sizin için neler var. Daha fazlasını da merak ediyorsanız ve nasıl uygulandığını, daha çok bilgi istiyorum derseniz ne olur bu postun altına yazın, olur mu? Ben çok keyif alıyorum bunları anlatmaktan. Ne kadar çok insan öğrenirse o kadar çok daha sürdürülebilir bir dünya olacak burası. Daha mutlu, daha keyifli, daha neşeli günlerimiz olacak hep birlikte. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, şikayetlerinizin şükürlere dönüştüğü bir dünya için neler mümkün. Hoşça kalın.